O Allah, be compassionate to those who has her tongue. Allah dilini ıslah eden kişiye merhamet etsin.
The most valuable people are those who has more taqwa. İnsanın en değerlisi en çok takva sahibi olanlardır.
You be patient and do not punish. Sabrediniz ve cezalandırmayınız.
Love and hate for Allah is the strongest grip of Islam. İslam'ın en sağlam kulpu Allah için sevmen, Allah için düşmanlık beslememendir.
If you have known what I knew, you laugh less but you cry a lot. Benim bildiklerimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız.
People differ into two kinds, teachers and learners. There is no favor outside of these two. İnsanlar iki kısımdır: öğreten ve öğrenen. Bu ikisinin dışındakilere hayır yoktur.
The real patience must be done when the very first moment of trouble comes. Asıl sabır musibetin ilk geldiği anda yapılmalıdır.
You cannot defeat this religion. Siz bu dini mağlup edemezsiniz.
One who learns wisdom is like one who fights for the path of Allah. İlim öğrenen Allah yolunda savaşan gibidir.
If your goodness makes you happy and your badness makes you unhappy, you are the faithful Muslim. İyiliklerin seni sevindirir, kötülüklerin de seni üzerse sen müminsin.
Good intention put the owner into the heaven. İyi niyet sahibini cennete koyar.
This religion is strong, in this religion treat easy. Bu din sağlamdır, onda yumuşaklıkla davranın.